Ah, ne oldu bana?
Hoca şey efendim kızım.
Neredeyim ben?
Şey bizi bizim tuvalette kızlar hangileri?
Kim ne yaptı bana?
Biliyor musunuz?
Neredeyim ben ya?
Hangileri kızlar?
Korkuyorum.
Onları yarın okula, pazartesi okula gelin sorarım.
Of. Korkuyorum ya. Ne yapacağım?
Şu an burada
Ah! Ah, hiçbir şeyim yok.
Diyorum ki bize bize bulaşmıyor falan.
Bir köy arayayım.
Eğer bize bize laf ederse falan biz döverim.
İlk önce kendime bir alet edevat yapayım. Arkadaşlar size ne durumda, kötü durumda olduğumu görüyorsunuz. O yüzden kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu aile sizlerle birlikte büyüyecek.
Şimdi hocam
İnanın bana.
ben arkadaşımı dövdüm.
Şu an sadece şey yapmak için kırıyorum bu odunları.
Hocam neden biliyor musun?
Bir envanterde eşya yapmak için. Eğer olursa acıkırsam falan.
Çünkü o derste falan laf attı, size böyle konuşmuş falan dedi. Eğer bizimle konuşmasaydı ben yani o bize laf falan atmasaydı kendini uzatıp evde oldu olan bize laf atmasaydı biz ona bir şey yapmazdık.
Şimdi yapalım. Çevirelim şunu. İşte çevirdim. Bir tane yaptık çalışma masası. Bundan çabuk yapacağım.
Arkadaşım, arkadaşım. Bir daha böyle bir şey görmeyeceğim, tamam mı?
Bu kadar yeter. Bundan, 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 bundan.
Hoca bize bulaşırsa
Tamam.
hadi bay bay.
<coughs> Biraz hasta oldum.
Zehra, Feride, e, Fatma, Rabia.
Arkadaşlar.
Herkes.
O yüzden ben düz bir araziye gitmek istiyorum.
Anladım.
Şu an canavarlar canavarlar olacak akşam olunca illaki.
Vallahi bu arkadaşımı dövmüş her ben.
O yüzden benim köy yeri bulmam lazım.
Buna bir daha eğer bir şey kötü bir şey derlerse
Köy benim için en iyi güvenli yer olacak. Oradaki golemler beni koruyacak. İster çölde olsun ister nerede olsun.
döveceğim.
İşte bir çöl, çöl buldum.
Bak bak.
İnşallah böyle bir çöldür.
Tekrar
İnşallah sadece kumlu bir yer değildir. Olamaz. Sadece kumlu bir yer galiba.
kızlar bir daha hiç görüşmeyecek, tamam mı?
Oo, bu kötü oldu. Çölde illaki bir ev olur yani. Köy olması illaki şart.
Yok.
İllaki var köyde.
Olsun.
Ama şimdi kötü olan şey bu.
Bak hiç kızlarına yok.
Karşıya geçelim bile.
Özür dilerim.
Korkuyorum arkadaşlar. Siz de bu kanala e, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Hayır,
Bakın ne zor durumda olduğumuzu siz de görüyorsunuz, ben de.
evet.
Biraz kasıyor oyun.
Evet,
Bakın donuyor biraz.
Sen sen
Ama ben bugün köy bulmam lazım.
ben güzel bir şey.
Bulamazsam bile dert. En kötü şey yaparım yani.
Ben ya okumak da istemiyorum ama zor okuyorum çünkü okula döveceğim.
<coughs> Hastayım biraz.
Kızı e, dövmek için korkuyorum da.
Eğer bir yer bulamazsam muhtemelen e, kötü şeyler olur.
Arkadaşlar
Köy bulursam direkt doğum yerini ayarlamam lazım.
Bildiğiniz gibi bu normal bir Minecraft. Sizlerin desteklerinize çok ihtiyacımız var.
Arkadaşlar hepinize selam arkadaşlar. Şimdi ben bu evi temizleyeceğim.
Bu birinci bölümümüzde sizi neler bekliyor bilemem.
Yani bu odayı yeterli. Şöyle ilk önce ne yapalım biliyor musunuz?
Eğer bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
E, koltukta koltuk olsun.
Sizin desteklerinizi çok şey yapıyorum yani.
Pembe olmasın, beyaz olmasın. Siyah da mavi olsun. Evet. Mavi.
Biraz da tepelerden yürümek istiyorum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. En çok hangi rengi seviyorsunuz? Şimdi pembe çok Yani karar vermek çok zor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi biraz kasıyor. Maden yeri de varmış burada.
Bu arada.
Gördüğünüz gibi hastayım.
Seçiyorum, seçiyorum. Ama yine de zor geliyor.
Ben bunu eğlendiğim için yapıyorum.
Bir de yeni bir şey.
Bilama.
Aslında şu güzel değil.
İnşallah
Bence şunu yapalım. Güzel değil.
benim burada güzel bir hayatım olamayacak galiba ama sizin olsun gerçek dünyada.
Neyse bu kadar büyük yeter mi?
Bu bir oyun bildiğiniz gibi.
Ama yeşil yapalım. Bunun takımı da var.
Ama maden yapmam gerekiyor galiba.
Oradan
Evimi buraya yapacağım. Evet, ev alanı. Aa, buldum. Kasıyor biraz. Tam buraya yapayım. Doğum yerini ayarlamak istiyorum şimdi.
erkek arkadaşlarımızı oraya çağıralım.
Doğum yerini ayarla. Evet arkadaşlar, hemen Game Mode'a geçip geleceğiz beraber. Ee, doğum yerini ayarladım mı?
Yani sadece bir kız arkadaş kardeşimizi e, şey yok.
Evet, şimdi Game Mode'a geçip geleceğiz.
Erkek arkadaşı. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara değişik yaptıklarını çok sevmiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Game Mode'a geçtik şimdi. Hep beraber bir ev yapacağız buraya.
Şu çok kötü. Diye onları ben değiştirebilirim.
Ee, tam burada doğacağız galiba ama ben biraz yükseğe çıkmak istiyorum.
Ama arkadaşlar hiçbir çocuğun da başka arkadaşların da haksızlık ediyorsanız yani hiç izlemeyin.
Bakıyorum şu güzel bir alana.
E bari onları izleyin.
Ee, şura güzel gibi bakın.
Arkadaşlar ben orada emek yapacağız.
Dümdüz bir alan.
Ama size karar.
Ben buraya bir ev alanı yapmak istiyorum.
İsterseniz izlemeyin.
Bakın. Bu Minecraft'ta çok güzel bir şey var. Bakın. Dönebiliyor bunlar.
Arkadaşlar ben bu işte bunu kullanmayacağım diye ben
Ee, ben yeraltı evimi inşa etsem ki.
ben bu yemek odası yapıyorum. Yani e, şey yapacağım böyle bir de buraya bence buraya mutfak abi.
Evet evet ben bir yeraltı evi inşa etmek istiyorum.
Burası şimdi mutfağı.
Tabii ki size yeraltı evimi buraya inşa edeceğim. Böyle şöyle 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 şöyle.
Arkadaşlar yani çok karar vermek çok zor bana göre.
Benim aa, bu malzemeler için bir sandığa ihtiyacım var.
Aa, şu çok güzel.
Fidanı veda edeceğim arkadaşlar. Çünkü bu sandığa gerçekten ihtiyacım olacak.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum. Kombinle. Şöyle ikili buzdolabı oluyor.
Buraya bir dakika.
Yani bana göre güzel oluyor.
Şu an donuyor bilgisayarım.
Şimdi ama bunu kısa yapalım. Buradan da şu çok tatlı. İşte alacağım.
Bildiğiniz gibi herkes şeyle ayarlıyor ama ben ayarlamadım öyle.
Çok tatlı. Arkadaşlar halı koymalısın.
Boş verin onları.
Halı da Arkadaşlar Allah çok yavaş ya.
Arkadaşlar şimdi şöyle böyle.
Çiçek böyle. Öper.
Hatta ben bir ağaç evi yapmak istiyorum.
Öper ya.
Bu ağaç evi videodan sonra göstereceğiz ve bugünlük tanışma günüydü. Veda etmek istiyorum.
Şu elmayı koyacağım.
Bu kanala en az yüz like falan istiyorum.
Evet, o elmayı koyacağım.
Ben çünkü o kadar beklemiyorum.
Şuralara bir şeyler koyacağım.
Eğer gelirsem ben kendi kendime bir köy arayıp gelirim bu bölüme.
Şuraya antibiyotik koyacağım arkadaşlar.
Köy bulunca beraber gördüğünüz gibi buradayım ben.
Altı, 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 altı diye diye gerçekten çok yoruldum. Arkadaşlar ben de direkt konuşmayayım, bunları yapalım. Biraz size sıkmış olayım.
Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi
Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı.
burayı aynı şekilde yapmayacağım.
Orada iki tuş var. İki tuş var.
Şöyle bir raf koyacağım.
Vallahi bakın. Size diyorum ücretsiz.
Böyle bir raf koydum.
Basın, sevinirim bize de.
Arkadaşlar şunları koydum.
Hem ya isterseniz bakmayın ama ben bu kanalı sizin için açtım.
Şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar bence. Arkadaşlar siz hangi evleri tercih yapalım?
Ee, eğer olursa arkadaşımla falan bağlanacağım.
Bunu atabilirsiniz. Ben diğer evleri de yapabilirim.
Sizi çok seviyorum. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayınız.
Şöyle halı koyacağım. Koyacağım.
Lütfen, sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar sizi çok e, konuşmak istiyorum ama sizi de çok sıkmak istiyorum.
Siz çok iyi kalplilersiniz.
E, ben buranın duvarını kazmamıştım zaten.
Ee, siz de böyle bir kanal açın.
O yüzden bir şey eklemeyeceğim.
Ben sizi takip edeyim. Yorumlara yazın adınızı.
Sadece yemek falan koyacağım.
Sizi çok seviyorum.
Ama tabakları
Öpüyorum. Bye bye.
<coughs>